Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Raft'ta kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz ilk bölümde sandalımızı biraz genişletmiştik. Bir karaya doğru gidiyorduk galiba. Gitmiş miydik hatırlayamadım. Bir adayı lootluyorduk. Şimdi adaları kaçırmamamız lazım. Adalarda çünkü çok fazla malzeme var. İyice şöyle bir adayı büyütelim şeyi, salımızı. Eksik olan kuracağımız şeyler var. Onları kuracağız. Daha büyük şeyler yapacağız. Araştırma yapmamız gerekiyor. Bu bakırdı, ıvırdı, zıvırdı, bunları bulmamız gerekiyor. Bakalım hep birlikte öğreneceğiz şimdi neler olacak, neler bitecek. Ben biraz daha genişletemiyorum galiba burayı. Öyle mi? Nereye doğru gidiyoruz? Rüzgarın götürdüğü yere gidiyoruz. Ben araştırma şeyini koymadım mı acaba? Research table koymamışım gibi değil mi? Evet. Bizim çok şuraya doğru gidelim hocam. Yelkenler fora. Biraz daha büyütmem lazım şeyi. Çok dar alanımız şu an. O yüzden de bize bol bol plastik lazım değil mi? Evet. Şimdi research table yapıyoruz. Bunları yaptık. Bir yatak yaparız kendimize. Eksik her şeyi yapacağız. Mızrağımız zaten var. Şu wet brick diyor. Kum ve kalay lazım galiba. Bunları bulacağız. Bunu sail yaptık. Bunu yaptık. Bunu yapmış mıydık? Envanterde var mı? Blueprint, receiver. Bunları öğrendik zaten. Bunları herhalde şey yapmamıza gerek yok tekrar. Bu nedir? Ha tamam. Buradan raf maf ama bu rafları falan, rafa falan daha çok var. Bir dakika şu tarafa doğru. Şöyle şu tarafa doğru gidelim hocam. Şöyle iki kürek atalım. Buradaki çünkü odunları falan çekmek istiyorum. İyice büyütmemiz lazım. Baksanıza köpek balığı da aşağıda. Biz bunu kesmedik mi ya? Bir dakika, kedi balığını pişiriyor mu bu arada? Kedi balığını pişirelim hocam. Ah, doesn't fit diyor. Havada hiç rüzgar yok yalnız ha. Gidemiyoruz. Baksanıza direkt okyanusun tam ortasında kaldık. Tam ortasında kaldık. Şöyle gidelim şu tarafa doğru. Bu da patladı zaten şimdi. Canı kalmadı, evet. Şöyle almaya çalışalım. Bunu gerçekten yapmamız gerekiyor bu arada. Bunsuz ilerleyemeyeceğiz çünkü. Peki bunun için ne istiyordu bizden? Aa, plastik ve ip istiyor. İp tamam ama plastik bulmamız biraz sorun. Bakar mısınız? Hiç şu an ters tarafa doğru gidiyoruz belki de. Bu tarafa doğru gitsek aslında daha iyi ama o tarafta hiç malzeme yok. Mecburen buraya gitmemiz lazım. Ya da balık tutalım ya. Madem şey yok, biraz balık tutalım. Biraz yemek yiyelim. Karnımız da acıkıyor zaten. Hemen pılık pılık tutalım bunları.
Balıktan başka bir şey de gelmiyor. Aa, yine kedi balığı tuttuk. Allah kahretmesin. Şey de yapabiliriz aslında bu. Bu balığı, köpek balığını oyalamak için bir yem yapıyoruz ya. Köpek balığı yemi yapabiliriz. Gelsin bakalım. Aha, küçük balık geldi bu sefer. Koyalım. Suyumuz var mıydı? Fill with fresh water. Tamam. İçelim. Tekrar dolduralım. Arkadaşlar bu arada balık tuttuk. Şey çıktı böyle bir mum çektik. Bakalım yanıyor mu şimdi bu? Buna çakmak lazım. Ateş lazım ama. Şöyle değişik bir şey icat ettik. Bu arada yaklaşık 10 dakikadır falan gidiyorum. Böyle 15 dakika falan oldu. Dolunay falan çıktı. Yok, hiçbir şey yok. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bizim bir yatak yapmamız lazım galiba. Onu anladım. Simple bed. Ama yatak için plastik çivi. 3 tane istiyor. Palmiye yaprağı. Çivi yapabiliyor muyuz? Çivi de yapamıyoruz çünkü hurda medalimiz yok. Şu an gidiyoruz böyle. Biraz karnımız acıktı. Şunu yiyeceğim. Bir de bir iki tane balık tuttum. Onları koyalım şöyle. Güzel. Suyumuz zaten var. Sıkıntı yok. Bu bir tane balık tutmuş. Evet. Yine iki tane kedi balığı tuttuk. Evet, sonunda yani 20 dakika oldu. Bir iki tane yüzen bir şeyler çıktı karşımıza. Ne oldu bilmiyorum. Öyle bir farklı yerlere gittim ki. Hiç böyle yüzen hiçbir şey yok. Karşıma çıkmadı. Bunların hiçbirini kaçırmamamız lazım bu arada. Atalım çekelim. Hop, kötüydü bu. Alamıyorum. Gel buraya. Bunların hepsini çekmemiz lazım bu arada arkadaşlar. Şu tarafa doğru. Gel gel gel. Sizi arıyorum. Bir saattir sizi arıyorum. Çekemiyorum da ki. Çekemiyoruz da. Plastikler çok önemli. Tam 12'den. Güzel, bayağı plastik verdi. Şu tarafa doğru, şu tarafa. Kaptan kır dümeni, gitmemiz lazım buradan. Şu adayı merak ettim ya. Şu adaya bir çıkalım. Şunları al hocam. Tam da lazım, ihtiyacım olan şey. 20 dakikadır böyle gidiyoruz da hiçbir şey çekemedim ya. Hiçbir şey yani. Böyle oyun öyle gidiyor. Açlıktan öleceğim birazdan. Güzel. Güzel, bayağı bir şeyler çektik en azından. Bu da kırılacak, canı kalmadı çünkü bunun. Güzel, onu da çektik. O adaya doğru gidiyoruz. Keşke karşımıza şöyle biraz daha bir şeyler çıkabilse. Şimdi ne yapacaktık? Yatak yapacaktık kendimize ama yataktan önce bir kere şunu yapacağız. Yapmamız gerekiyor. Çünkü bu kırılmak üzere. Bunu hatta direkt atabiliriz. Direkt denize atalım tekrar. Denizi <laughs> kirletiyoruz. Okyanusu. Şimdi bunu yaptık. Spear mızrak ama mızrağımız gerçi dayanıklılığı var. Oo. Pardon, o benim attım değil mi? Şu adaya doğru bir çıkalım bakalım. Şu adayı merak ettim. O adaya peki kendimizi şey yapabilecek miyiz?
Şurada mıydı? Bunu yapabiliyor muyum? Yapamıyorum çünkü 4 taş ve 4 ip istiyor. Tamam, oraya bir çıkalım bakalım neler olacak. Göreceğiz. Güzel. Rüzgar o tarafa doğru gidiyor en azından. Rotamızı ayarladık. Karnımız gördüğünüz gibi çok acıkmaya başladı. Bir tek bunu bulabildik. Aa, bir dakika. Fishing rod yapabiliyor muyum? İp. 8 tane ip nasıl bulalım 8 tane ipi? 3 tane ip yapabiliyorum şu an. Şu adaya gidip bir şeyleri lootlamamız lazım bu adadan arkadaşlar. Arkadaşlar adayı boş verin. Şuraya doğru gideceğim. Çiğ balıkları yedim yani. O kedi balıklarını çiğ yedim. Adayı falan boş verin. Bizim materyal bulmamız lazım. Yoksa hayatta kalamayacağız. O yüzden bu tarafa doğru gidiyorum. Adayı boş veriyorum abi. Gidemiyoruz. Materyali bulduğumuz yöne doğru çevirmemiz lazım rotamızı. Onu net anladım yani. Kedi balıklarını yedik açlıktan. Çiğ çiğ. Buraya şey yapamadığımız için. Bir dakika, buradan suyu içelim. Güzel. Hemen kendimize şey yapmamız lazım. Olta yapmamız lazım. Yoksa öleceğiz açlıktan. Hemen gidelim şurada varili falan kapayım da. Git buradan pis köpek balığı. Aha. O da gitti. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Orayı da kopardı. İp de yapamıyorum şu an çünkü. Acaba baltayla vurabiliyor muyduk? Oo. Baltayla vursaydık keşke. Şu an çok kötü arada kaldık arkadaşlar. Çok da fazla şey var. Bir dakika, şu tarafa doğru gidelim. Bir saniye, bir saniye. Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru. O kadar fazla görüyor musunuz dalgaları? Çok kötü arada kaldık şu an. Paramparça etti. Zor hayatta kalacağız galiba şu an ama. Hemen çok acil ip yapmam lazım. Abi nereye gidiyoruz böyle? Hemen ip yapmam gerekiyor biliyor musun? Ne oluyor? Bir dakika, karakter de bir kafayı yedi. Şunu çek. Bu tekrar buraya gelmez inşallah. Evet evet evet, tam aradığım şeyler. Tam aradığım şeyler. Gelin abi. Gel gel gel. Şunların tekrar buraya çıkması umutlarımı yeşertti şu an. Şunu da ver. İp o kadar önemli ki şu an. Tek şu an açlığımı götürmek istiyorum. Yani bir şey yapmayı falan geçtim. Öleceğiz yani. Buradaki palmiye yapraklarını falan çekmemiz lazım. Kaç tane ip yapabiliyorum? 5. 3 tane daha lazım değil mi? Eyvah eyvah eyvah. Nasıl yapacağız? Şu tarafa doğru hocam. <laughs> Şuraya bakar mısın? Öldüm yine, karnım guruldayacak şimdi işin kötü tarafı. Böyle koyalım.
Gidemiyorum bir yere. Bu köpek balığı da bayağı hasar verdik buna ama. Eyvah eyvah. Şu adaya atacağım kendimi şöyle. Şöyle biraz çevir şuraya doğru. Vallahi gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Gidiyoruz. Ne var, yiyecek hiçbir şey yok ki. Karakter atlayamıyor bile. Dakika, belki bir şeyler bulabiliriz burada ya. Yellow flower. Boş ver flower'ı falan. Şu karşıdaki yere nasıl gideceğiz acaba? Ne var bu? Flower. Şuraya bir kez kıralım bakalım. Plank veriyor. Coconut verdi. Coconut'ı yeriz. Palmiye yaprağı. Coconut bir tane daha. Güzel. Gemi nereye gidiyor benim? Tamam. O pineapple, onu da alalım. Hemen ye abi. Hemen hemen hemen. Bizim bahçeyi falan da yapmamız lazım ya. Bir dakika, coconut ye hemen coconutları. Yiyoruz. Güzel. Onu da yedik. Pineapple nerede? Bunu pişirmiyor herhalde değil mi? Eylem uygulamıyor buna. Onu da yedik biraz ama hala karnımız çok pis gurulduyor. Bakalım. Şu karnın guruldamasın be kardeşim be. Aşağıda bir şey bulamaz mıyız acaba? Karşıya zıplasam ölürüm büyük ihtimalle. Bizim gemi... Bizim gidiyor vallahi o, bilmiyorum. İnşallah kaybolmaz oradan. Buradan köpek balığı gelmeden. Yukarı çıkabilirsem. Yukarıda karpuz. Aha. Hemen şunu da keselim. Mango bak. Mango şeyleri falan bulduk. Bizim hemen bahçe şeyi kurup burada karpuz vardı burada hocam. Yanlış hatırlamıyorsam. Uzaktan gözüküyordu. Watermelon işte bu lazım. Karpuz da ha gayret çıktı vallaha. Açlık işte insan neler yaptırıyor görüyorsunuz değil mi? Güzel, palmiye yapraktan alıyoruz en azından. Şu an var ya, ölüme kafa attık resmen. Az kalsın ölecektik. Çok uzaklaşmış. Çok... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Fazla uzaklaşmış arkadaşlar. Nasıl gideceğiz ona şimdi? Köpek balığı gelecek. Gideriz değil mi? Gideriz gideriz. Gelirse de vururum ağzına. Bir iki kere kalçamızdan ısırık alabilir ama. Tamam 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 tamam. Hayır. Yaşamak istiyorum. Isırma bir daha. Tamam. Son anda, son anda yemin ediyorum. Şimdi buraya falan koymuyor değil mi bunu? Yok, bunu direkt nam nam yiyeceğiz. Aha. Tekrar saldırı var. Lan. Yok, hasar vermiyor. Aa. Balta vurmuyor. İyice küçülttü ya namussuz ya. Neyse en azından şu karpuzu bir ye bakalım. Oh, nam nam gum gum. Ye bakalım.
Vallahi o ada var ya, hayatımızı kurtardı galiba arkadaşlar. Galiba biraz öyle oldu. Bu nedir? Water... Ah tamam. Seedler lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi. Hemen şuradan bir tane ben bir yemeğimi yapayım da arkadaşım. Kaç tane daha lazım? Fishing rod için. Craft'la tamam. Şu yemek olayını bir çözelim. Yarım yamalak kaldı baksanıza şey. Raft gitti yani. Raftımız gitti. Şu balık tutalım bir iki tane de buradan. Niye zorlanıyoruz biliyor musunuz? Karşımıza şey çıkmıyor. Materyal çıkmıyor karşımıza. Yani loot yapamazsak ölürüz yani bu oyunda. Güzel, hemen buraya da tamam. Küçük balıkları tutalım. Büyük balığı da yerim vallahi. Oraya sığmayan direkt çiğ yiyorum. Yapacak bir şey yok. Yam yam gibi. Yani candle bottle çıkıyor sürekli. Şu tarafa doğru gidelim. Bak orada materyaller var. Hemen şunu koyalım. Güzel. Ardından şunu nasıl yapacağız? Small crop plot. Ne istiyor? Bu da ip istiyor. Arkadaş her şeyde ip istiyorsun. Şunları da yiyelim mi? Ya da bunlar zor zamanlara kalsın. Şu an zaten abi hemen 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 şuraya doğru gitmemiz lazım. Şu şeyleri almam lazım özellikle. Şu fıçıları, varilleri. Bak her şey kayıyor. Bir saniye, bir saniye, kaçmasın. Kaçmasın bunlar. Gel buraya. Bir yandan balık tutuyoruz, bir yandan da bunları almamız lazım. Gel gel gel. Gel hocam gel. Şuraya doğru çevir rotayı. Rotayı tekrar oluştur. Bu varil uzaklaşması bizden iyi. Bunları hemen almam lazım. Balığımız pişsin bir yandan. Güzel var ya, son anda o şey ada olmasaydı ölmüştük muhtemelen, biliyorsunuz değil mi? Tamam, onları alırım. Bir saniye şunları alayım hocam. Sen de gel. Bir dakika, alttan bir şeyler kaçıyor. Bir saniye. Hop bunu aç. Şu büyük varili almam lazım. Süper be, süper. Ne bulduk? Anten. You can now search. Anten araştırabilirsin diyor. Tamam. Anteni falan boş verdi şimdi. Temel ihtiyaçlarımızı karşılayalım. Aa bir dakika, nasıl? Hemen ye şunları abi. Yer yok diyor. Sen manyak mısın? Açlıktan ölmüşüm ben. Bunu da ye. Oh nam nam gum gum. Şunu da koyalım. Suyumuzu da içelim hatta. Ha, suyumuzu içemiyoruz çünkü şey yok. Temiz su. Oo çok güzel. Hemen şurayı lootlamamız lazım. Var ya of, bir sürü varil var karşıda. Hemen hocam hemen. Yatağımızı bile yapamadık daha ya. Yatağımızı bile. Fresh water. İç abi. Suyunu doldur tekrar. Salt water'ı. Dolsun orası. Güzel. O 3 tane varil var karşıda arkadaşlar. 3 tane varil var. Onların hepsini almamız lazım. Sen gel buraya.
Şuraya doğru gitsen. Bir dakika. O varilleri kesin almamız lazım. Şuradan plastikleri çekip alamıyorum, alamıyorum. Şunu alayım. Onu da alamadım. Bir dakika, elim ayağıma dolaştı şu an. Tamam tamam, burayı boş veriyorum şimdi. Görmezden geliyorum. Şöyle biriktirelim. 20 tane, tamam. Bunlara araç, anten, bunlara acaba atsam bir şey olur mu? Güzel. Güzel güzel. Gitmeyin, kaçmayın. Bir dakika, şu onları almak zorundayım. Bunları alırsak buradan hayat kurtulacağız. Hemen bir yandan da yemeğimizi yiyelim. Gelin buraya, gelin. Kaçmayın. Bunları da aldık. Güzel. Güzel güzel, harika. Oo, bir saniye. Yemin ederim loot'a boğulacağız şu an. Bir dakika. <laughs> Çevir çabuk, çevir çevir çevir. Şuraya doğru, şuraya doğru. Bir saniye, orada 4 tane daha var gördüm. Onları kaçıramayız. Onları kesinlikle. Oh, artık dol, bir saniye. Doldu. Bir saniye, envanter doldu. Hemen biraz büyütelim. Fırsatımız varken. O kaçan şeyler neydi bilmiyorum. Hemen envanter hemen doldu, görüyorsunuz değil mi? Şunları atalım abi. Bunları herhalde daha artık araştırmamıza gerek yok anladığım kadarıyla. Hemen bir research table yapıp patates matis bulduk ya. Bir dakika, kumpir de yapalım. Aha! Eyvah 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 eyvah. Bir şey kaptı oradan ama kendime hemen mızrak yapmam lazım. Saldır saldır saldır. Onu da al hocam. Ne tarafa, doğru tarafa gidiyoruz. Güzel. Hemen mızrak yapalım kendimiz hızlı bir şekilde. Bir saniye, mızrağımız nerede? Bu birazdan çünkü saldırıya gelecek ya. Hemen mızrağı da hazırda tutalım. Mızrağı da şöyle 3'ü al abi. Bunlar kesinlikle lazım. Çok güzel be. Var ya, son anda. Aha, yandı mı o, ne oldu? Yok, yanmadı daha, tamam. Su, fresh water, iç abi suyunda. Tekrar şöyle yapalım. Güzel güzel güzel. Karşıda bir ada göründü galiba. Şu tarafa doğru büyük bir ada var arkadaşlar. Şöyle gidelim. Alalım. Biraz daha büyütelim mi? Bence büyütelim. Ne dersiniz? Bunları alayım. Bunları üçünü çekmedik mi peki şimdi şöyle tak diye? İkisini çekti. O da gelsin. Alttan bir şeyler kaçıyor. Hemen hemen fırsatım varken büyütüyorum. Büyütemiyorum çünkü plastik bitti. Hemen de bitiyor ha plastik. Şöyle alalım. Hop hop, düştüm, aşağı düştüm. Hayır hayır. Bir ısırık daha almasın. Yok eder bizi vallahi. Gel bakalım. Abi ne kadar çok fazla loot var burada. Bir dakika, fırsat bu fırsat.
Hemen yatağımı da yapacağım şimdi. Hemen yapıyorum yatağı. Bunu da alayım. Bu tarafa doğru gidelim. Bak bunlardan görüyorsunuz değil mi? Kaç tane plastik falan çıkıyor. Yatağımı yapabiliyor muyum? Simple bed. Ne istiyor? Nail. Nail yapalım 3 tane. 1. Aa, nail yapamıyorum. Ha, 3 tane birden yaptım, tamam. Hemen yatağımızı yapalım be. Yakaladım onu galiba. Gel bakayım baba ya. Sen de kaçma, gel buraya. Hepiniz gelin. Ada arkamızda kaldı değil mi? Adaya adaya adaya, tamam. Adaya doğru, adaya doğru. <laughs> Adaya doğru gitmemiz lazım. Gel bakalım. Şu önce ya da research table yapalım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Ne bu? Ant, bunları boş ver. Research table yapabiliyor muyum şu an? Research table. Hemen yapalım şuraya hocam. Allah, onu da koyamadı. Şöyle üst üste bir saniye. Nerede o şimdi? Research table. Materyaller kaçmasın bir yandan da. Nereye koyduk? Heh, şimdik. Hemen şöyle buraya koyalım. Research table'ımız da güzel. Biraz daha büyütelim biz en iyisi burayı. Doğru tarafa gidiyoruz değil mi? Evet. Yoldan da şunları çekelim. Şimdi bu research table arkadaşlar. Direkt bir şekilde mesela tahtayı koy, research dedim. Bakın yapabileceğim şeyleri, bir dakika, onları koymayalım. İp. İpi araştır. Bunu araştırabiliyor musun? Araştıramıyorsun. Bir dakika, araştırırız. Araştırırız şu an. Şunları çekmem lazım. Bunları bir çekelim, araştırma. Ah, kırıldı mı? Hemen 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 hook. Ah, plastik yok. İki tane plastik yok. Allah kahretmesin. Hop hop hop. Köpek balığı ısırma. Plastik kalmadı. Şaka yapıyorsun. Böyle şuraya doğru çevir. Şurada iki tane yüzen plastik görüyorum. Onları alalım. Böyle şimdi mesela başka ne? Hurda metal. Abi plastik burada. Allah kahretmesin. Plastiklerin hepsi oradaymış, 13 tanesi. Ben dedim ne çok bitti plastikler. Hemen yapalım. Tamam, şimdi alabiliriz rahat rahat. Gelmeyecek o galiba. Bunları alalım. Şuradaki adaya gitmek istiyorum ya. Şuradaki adaya gidip orada neler gelecek başımıza. Bu arada karnımız da acıkmış biraz ama. O yapışmadı. Bu tarafa doğru gidiyoruz değil mi? Şimdi hemen araştırmamızı açalım, devam edelim. Bunu araştırdık mı? Evet. Daha ne? Plastiği de araştırdı. İpi araştırdı mı? O da araştırılmış. Tamam. Burada metal araştır.
Çivi araştır, çivi de araştır. Şimdi bunları araştırmaları yaptık arkadaşlar. Buradan öğreniyoruz gördüğünüz gibi, bak learn. Şu an her şeyi attık hafızaya. Beyin bedava. Şu an daha farklı craftlar, daha farklı şeyler yapabileceğiz. Tamam, o tarafa doğru gidiyoruz değil mi? Güzel. Aha! Saldırı var. Oğlum ölmedi mi hala bu? Ölmedi mi? Ölmedim. Allah. Beni ısıracak şimdi. Bir dakika, burayı hemen tamir etmem lazım. Bir yandan da büyütelim biraz. Burayı falan çünkü ısırırsa sıkıntı. Önemli, şuraları ısırmaması lazım. Yemeğimiz var mı? Var. Hemen kumpirimi de alamadım kumpiri. Ben şunu atalım be. Şu kumpir alalım. Bunu ye. Tamam, plank kalsın orada. Şu adaya doğru gidiyorduk değil mi? Şimdi mesela neler yapabiliyoruz? Hemen bakalım. Öğrendik şimdi mesela. Gördüğünüz gibi daha büyük kendimize artık kova yapabiliyoruz. Süt toplamak için. Sütü nereden toplayacağız acaba? Mesela şunu yapalım. Bu arkadaşlar collection net, bunu direkt koyuyorum. Yüzen şeyler otomatik ağlara takılıyor, oradan alıyorsunuz. Anladınız mı? Mesela şurayı komple dizeceğiz. Böyle giderken hem ben kancayla toplayacağım hem de yüzen şeyleri toplayacağız. Mantığı o onun. Öyleydi yani eskiden. Hala öyledir. Mesela daha başka neler bulduk? Gördüğünüz gibi ışık var. Masamız var. A table to place things on or under goes well with chair. Üstüne ya da altına bir şeyler koyabilirsiniz diyor. Bu kadar mı? Ha, bir de büyük bir şey şey yapabiliyoruz. Burada biraz daha fazla şunları dikeceğiz ya. Bunları büyüteceğiz. Bir sürü gördüğünüz gibi tohumlarımız var elimizde. O tohumlarla farklı şeyler yapacağız. Çok da fazla bir şey açmamışız ya. Biz ne her şeyi araştırdık mı? Research yaptık mı? Yapmışız. Bunu da yapmıştık değil mi? Evet. Bunları yapıyor mu? Tohumları falan bunları bir şey yapmıyor. Bizim adaya gidip şey... Ada kayboldu bu arada. Allah'ım yine dalga falan bir şeyler çıktı. Hadi bakalım. Şöyle biraz da balık tutalım. Şu an durumumuz gayet iyi. Yavaş yavaş şöyle adalardan işte böyle bakırdı, demirdi, taştı. Onları toplayıp onları da research yapmamız lazım bu arada. Aha bir dakika. Ne çıktı? Bir şey çıktı ama. Bir dakika, üst üste bir... Şunu atıyorum ya. Black Flower'a. Allah. Balığım. O balığı şey yapalım. O balığı abi yememiz lazım. O balığı koy buraya. Yağmur da başladı. Güzel. Karnımız aç ama şu an sıkıntımız yok. Karın açlıktan sıkıntı yok yani. Karnımız acıksın, sorun değil. Burada sabaha kadar balık tutarız. Bence o adaya biz gidemeyiz. Biz biraz daha materyal toplamaya devam edelim. Çünkü hava çok sıkıntılı.
Şu şeyi falan yapalım da şu tohumları büyütelim. Yemek sorunu iyice oradan kaldırmamız gerekiyor. Şu balık da gelsin be. Güzel. Balıklarımız olsun. Güzel. Büyütüyoruz. Öğreniyoruz. Artık adalara falan girip şey yapmamız lazım. Şunu yap falan yapacağız. Shark bait bunu yapalım. Adalara girip artık farklı şeyler keşfetmemiz gerekiyor. Bu şekilde hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle dünyamızı da kaydedelim. World saved diyor. Şöyle ana menüye de dönelim. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Hayatta kalıyoruz. Böyle bir şey yapabiliriz belki. Belki bundan daha da güzel bir şeyler yapabiliriz. Arkada karpuzları falan büyüteceğiz. Devam edeceğiz. Şu an çünkü merak ettiğim çok fazla şey var oyunda. Onların hepsini tek tek inşa etmemiz, öğrenmemiz lazım. Güzel bir hayatta kalma oyunu. Seriyi seviyorsunuz arkadaşlar. Lütfen daha fazla gelmesi için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde bana çok da destek vermiş oluyorsunuz. Başka Raft videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.